Ben hallederim Sira. Sen Artemis'e bakar mısın? Geç kalacak yine.
Tamam. Günaydın Kadir Bey.
Günaydın.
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 Rahat uyudun mu?
Hem de nasıl?
Gece baktım yoktun Kadir. Düşünmek için yürüyüşe mi çıktın yine?
Keşke sen de benim kadar düşünsen. Minicik bir olayı getirdiğin noktaya bak.
Yine başladığımız yerdeyiz diyorsun.
Neredeyiz bilmiyorum abla.
Hı, şimdi çıktı. Araştırdın mı sen? Gülperi Çetin dosyasının durumu ne?
Ne zaman gelmişler?
Tam da tahmin ettiğin gibi. Dün. Hatta gelir gelmez istinaf için avukat bile tutmuş Yakup Bey.
Ertuğrul mu?
Önünde saygıyla eğiliyorum vallahi.
Tencere kapak Burcu.
Temyiz için başvuruda bulunmuşlar. Hazırlıklı olmak gerek bu arada.
Tamam. Bizde Yakup Taşkın'ın İstanbul adresi var mı?
Var. Hemen mesaj atıyorum.
İyi hadi at.
Armağan, ofiste misin?
Yo, dışarıdaydım, bir toplantıdaydım. Ofise geçiyorum.
Geçme geçme dur. Neredeysen yarım saate yanına gelirim. Çok acil yardımına ihtiyacım var.
Tamam, görüşürüz. Abi Levent'i kırsana.
Tamam abi.
Yakup Bey, avukat bey geldi.
Ertuğrul mu? Al içeri.
Buyurun.
Ben geldim, olmaz mı?
Lan sen ne yapışkan adamsın?
Hasan. Destur oğlum. Misafire öyle söylenir mi? Geç otur Kadir Efendi, bir acı kahvemizi iç.
Sağ ol, oturmayacağım.
Temize gitmişsin. Kendin gibi bir de avukat bulmuşsun.
Ha. Ertuğrul Bey bu şehri İstanbul'un bir numarası. Bize de o yakışır değil mi?
Davayı kazanmak için mi Gülperi'ye tuzak kurdun?
Tövbe tövbe.
Haşa. Ben kanun, nizam neyse o yoldan yürürüm. Devlet görecek zaten. Evlatlarımı bana geri verecek. Ne diye adımı, elimi o işe yaramaz kadın için kirleteyim?
İstediğin kadar inkar et. Bu işte Taşkınların parmağı var, ispatlayacağım. Ne sen ne de o şehri İstanbul'un bir numaralı avukatı bunu engelleyebilecek.
Hiç sevmem büyük konuşmayı. Hele boyundan büyük konuşanı hiç sevmem.
Ben de boş konuşanı sevmem. Fazla yerleşmeyin. Anneniz çıkıyor yakında ona göre, tamam?
Ha. Çıkıyor çıkıyor.
Ne diyor bu be?
Şeyma sana telefonda da söyledim. Ya birincisi etik değil, ikincisi Kadir abi ya. Adam benim öz abim gibi. Ben bunu yapmam, yapamam.
Ne demek yapamam ya Armağan? Benim evliliğim yıkılıyor. Sence bu etik mi? Bak Armağan. Sen benim görüştüğüm tek akrabamsın. Bugüne kadar Kadir'le senin arana hiç girmedim. Senden hiçbir şey istemedim. Ama bu çok önemli. Artemis senin canın değil mi? Bak ben bu Gülperi gibi kadınları bilirim. Onu durdurmazsak ne yapar eder Kadir'in aklını çeler. Lütfen yardım et bana.
Bak geliyor amcası Ejder.
Bak şimdi gelecek.
Bariz suç ortaklığı yapmış. Annesi de oğlunu korumak için susuyor.
İnsan annesine nasıl böyle bir şey yapar ya?
Zehirlemişler çocukları, kalplerini beyinlerini yıkamışlar. Onlar artık annelerini dedelerini gözünden görüyor. Armağan, atlıyorsun, ilk uçakla Taşkınhan'a gidiyorsun. Turgut var ya benim arkadaşım savcı. Onu bulacaksın. Zaten haberi var, aradım ben onu. Ejder, bu nikahın iptalinden sonra kaç gün?
2 gün.
2 gün. 2 gün boyunca nereye gitti, kiminle görüştü, ne yaptı hepsini öğreneceksin.
Tamam, ya uyuşturucunun kaynağını arayacağım. Öyle değil mi?
Aynen. Torbacıyı bulacağız, savcıya teslim edeceğiz. Tutuklanacak ki mahkemede tanık olarak dinlenebilsin.
Tamamdır abi, o iş bende, merak etme.
Nöbetçi mahkemeden önce yalnız hepsini hallediyorsun, tamam?
Abi sen bayağı mucize istiyorsun yani.
Halledersin, halledersin. Gülperi'yi cezaevine göndermeyeceğiz. Kadının zaten travması var. Bir saat bile fazla kalsın istemiyorum içeride. Hadi, hadi zıpla. Hale bak. Amcası.
Gülter Çetin, avukatın geldi.
Kadir sana gelme demişti.
Sen kendi hayatına değer vermiyor olabilirsin. Ama benim için önemli. Kim koruduğunu biliyorum.
Sus ne olur, biri duyacak.
Büyük bir hata yaptı Gülperi. Tamam, amcasına alet oldu, daha çocuk. Ama olacak iş değil. Resmen kötülük.
Ben bunu bilmiyor muyum sanıyorsun? Benim yüreğim yanmıyor mu? Tamam o beni yaktı ama ben onu yakamam. Kadir bak. Sen hapishaneleri sadece ziyaret ettin. Ama ben yaşadım. Ömrümün neredeyse 2 yılı öldü. Güneşi unuttum. Sevdiklerimin kokusuna hasret kaldım. Umutlarımı yitirdim. Hayallerimi çaldılar. Hayır. Hayır, ben oğluma bunu yaşatamam. Yaşatamam.
Peki. Peki. Öyle olsun. Bir çözüm bulacağım. Ne senin canın yanacak, ne onun canı yanacak.
Kadir sağ ol. Çok sağ ol.
Bir şeyler yiyor musun? Bir şeye ihtiyacın var mı?
Yok.
Doğru söyle.